Şu anda İngiltere'nin güneyindeki Portsmouth şehrinde bulunan Türk Deniz Şehitliği'ndeyiz. Burada yirmi altı tane Türk şehidimiz var. bin sekiz yüz elli yılında hem eğitim hem de nezaket ziyaretinde bulunmak için İngiltere'ye Mirat-i Zafer ve Sirag-i Bahri adlı iki gemide gelen askerlerimiz burada bazıları hastalıktan, kolera'dan, kolera hastalığı çok yaygınmış o günlerde. Bazıları e, tüberküloz hastalığından vefat etmiş. yirmi altı tane şehidimiz var burada. Önceleri vefat ettikleri hastanenin bahçesinde gömülü olan bu şehitlerimiz daha sonradan bin dokuz yüz yılında şimdiki Stoke Gölü kenarına, şimdiki yerlerine e, defnedilmişler. Buraya da e, buradaki lokal halk Türk Town demişler, Türk şehri demişler. E, Türk konsolosluğu da her sene buraya gelip şehitlerimizin e, anma töreni düzenliyor. Şimdi gördüğümüz adam bize burayı yolu gösteren İngiliz dedi ki buraya her gün dedi Türkler geliyor dedi. Hiç dedi mezarları yalnız bırakmıyorlar dedi. Gördüğünüz gibi burada mesela Er Kadri Mirat-i Zafer gemisinden, Er Mehmet Sirag-i Bahri gemisinden yirmi sekiz Nisan bin sekiz yüz ellide vefat etmiş. Ondan sonra buradaki Er Mehmet Mirat-i Zafer gemisinden bir Mayıs bin sekiz yüz elli birde vefat etmiş. Çavuş Mehmet ise otuz bir Ocak bin sekiz yüz elli bir yılında vefat etmiş. Bölük Emini Süleyman Mirat-i Zafer gemisinden yirmi yedi Nisan bin sekiz yüz elli birde, Süvari Mehmet Kaptan Sirag-i Bahri Komutanı yirmi Mart bin sekiz yüz elli birde vefat etmiş. Şuralarda orijinal mezar taşları duruyor askerlerimizin. Burada da var bir tane. Onları da buraya getirmişler. Çok da güzel korunmuş burası. Hemen arkamız zaten deniz. Bahriyeciler denizin kenarında böyle defnedilmişler. Mekanları cennet olsun.